Kongre İran'la yapılan nükleer anlaşmanın son halini gözden geçirirken İran'a yönelik yaptırımların gevşetilmesi süreci otuz gün süreyle askıya alınabilir. Mitch McConnell, Senato çoğunluk lideri.
These sanctions are a big reason.
İran'ı müzakere masasına oturtmamızı sağlayan en önemli etkenlerden biri yaptırımlardı. Elimizdeki bu kozdan bu kadar çabuk vazgeçmemeliyiz. Önce Amerikan kamuoyunu temsil eden kongre üyeleri anlaşmayı inceleyip görüşlerini bildirmeli. Bu kadar basit.
Ancak bazı Cumhuriyetçi Partililer anlaşmaya Tahran hükümetini İsrail'in var olma hakkını tanımaya zorlamak gibi bazı değişiklikler içeren maddeler de koymak istiyor. Senatör Tom Cotton, nükleer anlaşmayı raydan çıkarabilecek bu değişiklikleri sürekli gündeme getiren Cumhuriyetçilerden.
We need to vote.
Eğer oylamaya katılmak istemiyorsanız Senato'ya gelmeseydiniz. Senato üyesiyseniz ve oylamaya katılmak istemiyorsanız o zaman çıkıp gidin. Nükleer silahlara sahip bir İran'dan bahsediyoruz. İran ulusal güvenliğimize yönelik en büyük tehdittir.
Cumhuriyetçi Senatör Bob Corker ve Demokrat Senatör Ben Cardin itidal çağrısında bulundu.
In the comments that he has made. This is an extremely important.
Bu son derece önemli bir konu. Kişisel isteklerimizin ötesine geçmeliyiz. Amerikan halkının iyiliği için toplu halde hareket edip başarıya ulaşmalıyız.
Başkan Obama'ya göre İran'ın nükleer emellerini kısıtlama şansı Amerika ve İran arasındaki başka sorunlar yüzünden boşa harcanmamalı. Beyaz Saray Sözcüsü Josh Earnest de bu noktayı vurguladı.
We do not anticipate that these
Nükleer müzakerelerin İran'ın başka konulardaki tavırları nedeniyle duyduğumuz kaygıları gidermesini beklemiyoruz. Ancak İran'ın nükleer silaha sahip olması, İran'la aramızdaki başka bazı anlaşmazlıkları gidermeyi daha da zorlaştırır.
Senato çoğunluk lideri Mitch McConnell'ın iki seçeneği var. Ya kutuplaştırıcı bazı değişiklikler üzerinde oylamaya gidilmesine izin verecek ya da anlaşmayı ilk haliyle oya sunacak. Senato'nun her zaman her konuyu enine boyuna ele alması gerektiğini savunan McConnell, bu kez tasarının hemen onaylanmasını istiyor. Hülya Polat, Amerika'nın Sesi, Washington.